Gün 12. Can sıkıntısı yavaş yavaş vuruyor. Spor yapacağız. Ama bir türlü çıkamadık. <laughs> Bir türlü çıkamadık. Hayırlısı.
Arkadaşlar gün 12 saat kaç lan? Saat 5. Bugün Atomium'un etrafında spor yapmaya karar verdik. Bugün yapacağız. Biraz bu seksi bedenimi geri kaslar altına saracağım. Yakında six pack yani mecbur çıkacak bir yerden. Atomium'un altında dedim ki varayım oraya. Oraları geze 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 falan, o parkı geze geze. Güzel bir jogging yapayım. Gezeyim, tozayım. Yürüyerek. Kafa rahat. Hava güzel. Öyle vallahi. Arkadaşlar karantina gün 12.
12 gün sonra harcadığım ilk para tavuğa gitti. 10 gündür evden çıkmıyoruz. Yeni cana 6,5 euro harcadım tavuk yemek için. Başka da yok yani.
Baya karlıymış bu karantina işi ha. Masraf sıfıra düştü. <laughs> Arkadaşlar gün 12. Gece 12 doğrusu. Sonuna geldik. Bir bakayım dedim koronayı ne kadar yayılmış, ne kadar ilerlemiş falan diye. Arkadaşlar dün 199 bin enfekte sayısına varmıştık. Şu an bir günde, bir buçuk günde 416 bine çıktı. Yani bir günde, bir buçuk günde maksimum 126 bin daha fazla enfekte sayısı başladı yani. Çoğaldı. Ölüm sayısı dün 12 bindeydi. Bugün 16 bin, o 18.580. Ve bunun 108 bini tedavisini görmüş, iyileşmiş. Arkadaşlar lockdown'a rağmen farkına vardığım bir şey var. Kere iki yayılıyor yani. Düşmüyor, çıkıyor. Her seferinde çıkıyor. Anlayacağınız arkadaşlar her seferinde çıkıyor, ikiye katlıyor, dubleleşiyor, çoğalıyor. Ve yerinde durmuyor, bu kesin. Çin'de 81 bin enfekte sayısı var. İtalya'da 70 bine yanaşıyor. Amerikan Birleşik Devletleri'nde de 52 bin. İlk üç bunlar. Şimdi İspanya ardından geliyor 40 binle. Almanya 32 binle. İran'da 24 binle. Fransa 22 bin. Hollanda'ya bakıyorum. Hollanda, Belçika baya baya ilerliyor. Avusturya'da ilk günlerde birkaç enfekte sayısı vardı ama Avusturya'da hala 5200 enfektede. Öbür geri kalan kısım, yani küçümseyen kısım acayip acayip yükseldi yani acayip yükseldi aşırı derecede.
Çin'de infekte sayısı bu aralar durdu diyorlar. Ölü sayısı durdu diyorlar. Pek inanmıyorum doğrusu. Pek doğru gelmiyor bana. Ve bunlarla birlikte
Hemen hemen son gördüğüm 176 ülkede yayılmış bu virüs ve tüm dünyayı kapsıyor. 2-3 ülke hariç tüm dünyayı kapsıyor. Arkadaşlar neredeyse yarım milyon infekteye vardık.
yani evinde durun diyorlar, işe gitmeyin, hiçbir şey yapmayın diyorlar. Yine insanlar dinleyemiyor, yine önemsemiyor. 108 bini iyileşmiş, 416 bin enfekte var, 18.580 ölü var arkadaşlar. Bu böyle devam ederse bayağı bir milyonları göreceğiz. Milyonların da yani kat kat daha çok çıkacağından eminim gibime geliyor. Maalesef daha 2 ay erteleme verdiler. 2 ay daha lockdown yapılacak. Buraya Belçika'da. O halde bugün Atomium'un orada jogging yapmaya gittim. İnsanlar geziyor yani. İnsanlar rahat rahat geziyor. 1,5 metre iki kişi çıkarsan dışarı mesafeye dikkat edilmiyor. Yeterince insanlar üçer, dörder, beşer, yedişer ailecek parklarda oturup keyiflerini sürüyorlar. Pek ciddiye alınmıyor. Bu yüzden de bu daha senaryo baya baya bir daha gelişir. Daha kötüleşir. Çünkü millet dolanmaya gidiyor, gezmeye gidiyor, rahat rahat geziyor, tozuyor. Arkadaşlar durum pek iyiye gitmiyor. Pek parlak değil yani. Hayırlısı inşallah. Ama bence bir 5-6 ay daha sürer. Bayağı da bir insan götürür. 18 bin insan gitti bile. Çin'de başlayıp 2-3 ay içinde yarım milyon insan götürecek kadar ağır bir hastalık demek ki. İlacı yok. Varsa da çıkasıya, edesiye zaman alacak. Yani 3-4 ay geri ileriye sürecek bizi. Hayırlısı arkadaşlar. Dikkat edin, evinizde durun. Çıkmayın. Bu işi ciddiye alın çünkü tehlikeli arkadaşlar, tehlikeli. Problem siz değilsiniz. Problem kendiniz değil. Eve vardınız mı bile tüm sülaleyi hastalığa götürebilip ölümüne sürükleyebilirsiniz arkadaşlar. Aynen öyle. Öyle birkaç vaka da zaten haberlerde çıkıyor. Tüm aile hastanede yatıyor. 5'i kaybolmuş, ikisi duruyor falan. Çok vaka duyuluyor. Dikkat edin arkadaşlar. Delilik yapmayın. Kendinizi değil, etrafınızdaki ailenizi, yaşlıları, saygıdeğer akrabalarınızı düşünün.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar joggingimizi yaptık. Yemeğimizi yedik. Filmimize baktık. Şimdi biraz çalışıyoruz. Photoshop'la yeni tanışıyorum. Şurada bizim mobilya dükkanı için Photoshop'la son birkaç haftadır yeni yeni tanışıyorum. Yeni yeni öğreniyorum. Bayağı çabalıyorum. Bayağı zaman kaybediyorum. Ama güzel oluyor. Yani öğrendikçe, ilerledikçe bayağı güzel bir tecrübe oluyor. Bakalım zamanla inşallah şeye de dalmak istiyorum. Şu Premiere Pro'ya. Şu anda videoların montajlarını hepsini misal telefondan yapıyorum. İlerledikçe yavaş yavaş kendimi geliştiriyorum. Bu son bir senede bayağı bir kendimi geliştirdim. Video yapmayı, green screen'le efekt katmayı, YouTube üzerinden bayağı şeyler öğrendim. Modifikasyon detaylarını, nasıl publikasyon yapıyorsun. Misal hepsini teker teker öğrendim. YouTube'da videolarımı kendim yapmayı, paylaşmayı, sosyal medya üzerinden nasıl daha çok takipçi kazanabilirim, nasıl büyütebilirim hesapları. Sosyal medyaların hepsini kullanıp aleyhime kullanmak, hesaplarımı büyütmek için. Sosyal medyadan üzeri reklam, video yapmayı, satışları yükseltmeyi, iyi kötü her şeyden deniyoruz. Her yere burnumuzu sokup öğrenip ilerlemeye çalışıyoruz. Şimdilik çok iyi gidiyor. Ki daha yolun başındayım aslında, daha hiçbir yerdeyim. Ama şimdilik memnunum. Zaman zaman size baştan aşağı şu çektiğim yolu, zorlukları paylaşmayı da düşünüyorum. İnşallah sıfırdan bir şey öğrenip bir şeye varmak, bir de nasıl varacağın, ben nasıl yaptım ve neler öğrendim bu yolda size paylaşmayı düşünüyorum. Yanıt vermeyi unutmayın, yazmayı unutmayın. Birbirimize kim bilir katkımız olur.
Arkadaşlar gün 13, 14, 15 gibi bir şey, ben de bilmiyorum. Yazarım yukarı. Artık başlayacağız yani. Bugünkü öğlen sporumuzu yapmaya başlayacağız. Hayırlısı. Ölüler sayı sayı yükseliyor. Manyak gibi yükseliyor. Hiç sormayın yani. Öyle böyle değil. Hayırlısı. Biraz dolaşalım Wolverhampton dağlarını. Görüşürüz.
Arkadaşlar ta Londerzeel'e kadar vardık. Londerzeel turunu yaptık. Hadi Brüksel ölü de. Burası haşa daha abi. Hiçbir şey yok. Yani bisikletçi hariç. Bisikletçi hariç hiçbir şey yok. Burada arabalar dolanıyor. Dükkanların hepsi kapalı. Geri kalan bir şey yok yani. Öyle arkadaşlar. Bisiklet sırasına yakalandık. Önümüzde 4 tane bisiklet var. Tamam, solladık hepsini. Arkadaşlar buralar sakin. Hiçbir şey yok. Tarla takka falan var işte. Bir tane sadece Londerzeel'de bir tane dönerci açıldı. Başka da yani sıfır. Başka da hiç yok yani. Evet. Ne yapacak? Şimdi geri eve dönüyoruz. Bakalım.
Ne bir saatin önemi var, ne bir dakikanın, ne bir günün, ne bir gecenin, ne bir zaman. Arkadaşlar bugün vay, aynen öyle. Arkadaşlar bugün sizden 8D'den bahsedeceğim. 8D ne lan? <laughs> Aynen. Yani 8D nedir? 8D. <laughs> Yok yok. Arkadaşlar şöyle bir şey öğrendim. Bu bir senedir varmış bile piyasada. Bir buçuk senedir varmış piyasada ama pek kimse bilmiyor. Size YouTube'a girmenizi isteyeceğim. 8D müzik yazmanızı isteyeceğim. Bunun için sadece size bir kulaklık lazım. Aynen öyle. Arkadaşlar alıyorsunuz kulaklığınızı, telefonunuza takıyorsunuz. Hop kulağınıza takıyorsunuz. Ondan sonra YouTube'a giriyorsunuz. YouTube'da 8D müzik yazıyorsunuz. Türkiye yaz, Türkiye yaz, TR yaz. Türkçe müzikleri bile var. Hepsi yok ama çoğu var. Mesela Barış Manço vardı. Yani Tamam neyse anladınız. Arkadaşlar 8D müziği hiç duydunuz mu ya? Şimdi şöyle anlatayım. Hissettim ben yani yaptım. Taktım dinledim. Arkadaşlar sanki kulağında kulaklık yokmuş gibi yani. Sanki diskoteğin ortasındasın. Her taraf bomboş. Bir sen varsın, gümbür gümbür müzik çalıyor. Ve sanki canlı karşında performans veriliyor. Aynen öyle. Sanki orada karşından oraya yürüyor, çağırıyor, bağırıyor. Buraya gidiyor, yürüyor, çağırıyor, bağırıyor. Yani canlı performans veriliyor sanki. Çok harika bir şey. Ben de şaşırdım. Böyle taktım. Zaten hemen kafatasının arkasında böyle bir şeyler hissettim. Yani farklı bir şeyler hissettim. Yani bunu kulakla dinlemiyorsun sanki. Beyinle dinliyorsun sanki. Çok farklı bir teknoloji. Çok farklı bir yani farklı bir şarkı tarzı yani. Çünkü bildiğimiz normal şarkı tarzından değil. Efektleri farklı. Etrafta sanki bir odadasın. Oradan ses geliyor, buradan ses geliyor, gidiyor, geliyor. Çok farklı bir tarzdan. Ama size tavsiye ederim yani. Kesinlikle tavsiye ederim çünkü aniden bir enerji verdi böyle bir o farklılık. Çok güzel bir şeydi. Ondan 8D müzik YouTube'a giriyorsunuz, kulaklıklarınızı takıyorsunuz, hop dinliyorsunuz. Aynen öyle arkadaşlar ve siz de benim duyduğumu duyun yani çok güzel bir şey, gerçekten tavsiye ediyorum.